Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz Melon oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Ayıcık ben senden daha büyüğüm. Ha, evet, ne yapayım? Allah Allah. Şuna bir kere bir yapıştırırım. İyisin sen galiba bir iyiydin. Ben seni bir tekme yapıştırırım. Ah, yapıştırırım. Oo, sen oraya gidin Ayıcık. Aa, Allah. Boynumu kırdım Ayıcık. Boynumu kırdım. İyisin, senin boynun kırılacaktı zaten. Aa, boynum kırıldı. Aa, oo. Ben sana şuraya ayaklatırım Ayıcık. Al bakayım. <laughs> İyi. Yumurta var bir şeysin Ayıcık. İyi bu sen istedin ha. Gel lan buraya. Ayıcık elin kanamış oğlum. Oo. İsmail. Havaya. Hayır. Ah, işte böyle. Oh. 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 Boynum kırıldı çocuk. Oh. Oh. Şunu. İsmail. O ben daha uçtum. Gittim de gittim. Gittim de gittim. Evet. Arkadaşlar bu Ayıcıkla bizim hikayemiz olacak. Bakın. Yani ikimiz de hikaye yapacağız. Evet arkadaşlar. İkimiz de böyle güzel hikayeler yapacağız ama başlayalım. Ben kendimi buraya veremem. Sen de var. Evet, senin boyuna gittim. <laughs> Senden daha büyüğüm. Hadi gel kolay, seninle bir futbol oynayalım. Olur, futbol oynayabiliriz. Tamam. Senden şimdi top almamız lazım. Bakın top oynayacağız seninle birlikte şimdi. En iyisi sen, ben seni yenerim ki. Aynen hacı, ben yenersin. Ya he he. Ya he he. Hadi bakayım. En iyisi bu ne şimdi, bu ne? Sen kaleye geç. Ben sana şimdi gol atacağım. Kim o en iyisi? Ah! O ne ya öyle? Bırak şimdi onu hadi. 3 2 1 attım. En iyisi ya. Çok kötü oldu. Bir tane gol. Gol. Bir tane de gol. En iyisi beni atıyor. Hadi bakayım hadi sen çekiş buradan. Bir tane gol atıyoruz. Bu da gol. Bir tane daha gol atıyoruz. Ve bu da gol. Enes, hayır. Ya ne yaptın? Ayıcık güçlüsün zaten. Senden daha güçlüyüm. Baksana şu kasa. Oo, kasa bak. Oo, kası gördün mü? Sen kendi kasını göster o zaman. Ha, tamam. Ayakta duramıyorum da. Çok aa. Oğlum bir deri kemiksin Ayıcık. Bir deri kemiksin. Şu anda. Neyse ama gerçek hayatta daha güçlüyüm senden. Yok, ben gerçek hayatta ben daha güçlüyüm. Burada güçlüsün ama haha. Şimdi senin yazık şey Ayıcık. Al bakayım buna. Al bakayım kafana böyle gol atarız. Yaptın yaptın şeye bak ya. <laughs> Ayıcık hastanelik olur.
Şimdi tamam. Şunu koymuş oldum. Neler oluyor? Ama. Niye böyle oluyor anlamadım. Neyse. Yeni geçtik ya. Daha tamam. Neymiş ya? Allah belanı. Dur. Lan. Heh, tamam. Ben burada ya burada televizyon bir şey radyo var. İnternete gideceğim. <laughs> Şimdi aaaa! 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 Yardım edin. Daha yeni geçmiştim ben bunu. Değil ben bunu. Azıcık her şeyde radyo zannettim lan. Oğlum o radyo değil lan, adam yine öldü. Oğlum nasıl bir işti ya? Bir daha ben de uzatacağım. Uzatılmıyor. O da öldü. Oh. En iyisi bak artık senden daha geçtim. Olamaz artık ne ara geçtin beni? Hehe dur. Sen geç bakayım kardeşim. Bak. Senden daha iyiyim. Ayıcık nasıl? Ay bakayım. Oh, kedi böyle yapıştır. Anam elim kanadı lan. Haha elim kanadı. Kendi elin kanadı yazık şey. Ben ona Billy. Dur Billy yapma Billy. Oh. İkiniz de öldürüyor elim biraz kanadı da neyse olsun. Bu kol artık gerek yok. Hemen bu kolu kesmem lazım. Şu kolu kesip bir şey bulayım ya dur. Heh, tamam şunu. Şunu. Tamam şunu yaptım. Kolu kestik. Tamam arkadaşlar kolumu kesmeyi başardım. Ben yok mu neyse. Gel bulayım. A a a a. Bak sana yine güçlü oldum artık. Yine hep güçlü oynayacaksın. Başka ne bileyim. Ayıcı robot var. Ya öleceksin. Bu şu tavırda ölüyorsunuz. Bende çok güçlü bir silah var. Hanginiz elleri havaya kaldırabilir? Hanginiz elini o havalı tutsam? Hayır. Emin ağzıma bu ikimizi de. Ben de ne var biliyor musun kardeşim? Ben de ilk önce dursana be. Niye duruyorum? Dur dur bekle. En iyisi çok güçlü. Aa, aa! Lan Ayıcı ne yaptın sen Ayıcı? Ayıcı gördüm. Tamam ben de seni öldürürüm. Nasıl öldüreceğim? Bende silah var.
Bunu da öldüreceğim. Oğlum o ne lan? Boom. Oo. Yanıyor. Enes mi? Bari boya geldik. Of azıcık sus bir. Arabayla gideceğiz. Enes kendin geçmiş olsun dedim de. Neyse arabaya bineceğim ben. Ya. Arkadaşlar Emin Osman öldü. Ya, geçmiş olsun. Ben de şuraya bir bineyim. Aa, bilmiyorum araca. Başarısız kardeş. Başarısız. Evet, şimdi skuter süreceğim. Öğrendim skuter sürmeyi. Evet, skuterimiz şimdi başlayalım. Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Nasıl süreceğim bunu? Aa, bu skuter. Ananı, skuter beni. Aa. Oh be biraz dinle. Aman aman ne yapıyorsun? Enes pardon. Geçmiş olsun. Ananı satayım. Bir şey koymalıyım önüme. Bir şey. Arkadaşlar önüme çok değişik bir şey koymalıyım. Ne koyabilirim ne? Kutu koyacağım. Bu kutu daha iyi, kutuyu bile kırdı. Olamaz. Kutu bile kırıldı. Ya arkadaşım ya. Of. Kutu kırıldı arkadaşlar. Ben nereye geldim? Geldim valla. Aa, bir şey koymak istiyorum artık. Önüme bir yer kurmak istiyorum. Ne koyacağım? Ne koyacağım? Heh, tamam. Tamam. Tamam, masa koymalıyım. Hadi. Nasıl gitti imkansız. Hadi artık bu masada oturmalıyım. Hadi. <laughs> Duramıyorum. Aa, bunu yapmalıyım. Ne olur hadi durmanı istiyorum. Aa, aa. Durdu sonunda ya. Hadi hadi. Dur artık. Ah ah. Hayır. Ah, kalkmak istiyorum. Oh. Oh, kanı da yedim. Kanı. Oh.
Ayıcık. İyi misin? Kanka sana skor sürme demiştim. Daha niye hemen sürüyorsun? Neyse bunu hak ettin. Yeni bir şey yapmış artık kıyafetlerle. Ayıcık öyle arkadaşlar. <laughs> Ayıcık hay ananı yapacağım şimdi. Araç dur. Şunları temizleyek dur. Orijinal şekilde bakın böyle kötü oluyor. Evet böyle şeyler gelmiş. Bunları şimdi yapacağız. Kıyafetlerini. En iyi televizyon iyidir. Evet. Şimdi yeni kıyafetlerimi giyindirin bakalım. Bunlar yeni. Hadi bakalım, bakalım nasıl olacak. İlk önce bunu deneyelim. Ha böyle bir şeymiş. Şunu deneyelim. Ana bu nasıl bir şey? En iyi rezil. Ay Allah. Rezil olduk gerçekten de. Oo polis şapkası. Oo polis. Tamam bakın polis var. Ben onu çok istiyordum. En iyi polislik oynayalım o zaman. Evet polislik oynamak olur. Gerçekten. Nasıl bir şeymiş? Aa ne güzel. Aa palyaço. Palyaço görüyor musunuz? En iyi oha. Evet. Bu da şu pantolonu. Palyaço olmasına sevindim. Bu nasıl bir şeymiş? Böyle bir şey var. O gelin. Ya bir. Allah dede onu güya dede oğlum. En güya dede mi? Oy o ne? Bekleyin. Ben güya dede. <laughs> En çok komik oldu. <laughs> Bakın güya dede oldum. Şimdi sefer de azıcık gel bakalım bazı sana bir şey yapayım. En iyisi ben seni tutuklayacağım oğlum. Sen çok kötü bir işsin. Polis ol o zaman. En iyisi gel ben seni uç polis olayım. Tamam yeni şeyleri gidelim o zaman. Okey. En iyisi sen göreceksin. Ben polis olayım da. Senin işini bitireyim. Aynen. Niye aynen ne diyorsun? Şimdi göreceksin. Ha şunların kıyafetlerimi giyeyim. Şimdi. Karnım bana teslim ol lan. Buraya gel oğlum. Sen kimsin lan kim? Abi polis abi. Ulan sizin paylaşımı başlatırım. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Aslında ben sana bir yaptırırım. Bir yapmamı istiyor musun? Böyle öldüğü kafanı kopartırım. Aaaa, uçtum. Çok iyi. Hadi bakalım bir de paraşüt yapalım arkadaşlar. Son bir kez. Evet. Paraşüt yapalım.
Oh, ay, ay. Hadi be. Video bitecek hadi. Oyun çok zor hareket abi. İyi paylaş oyun bekle. Evet. Al. Şimdi bunu takacağım. Ah, takamadım ya. Lan şey uçtu. Ya şey. Heh. Bak en çok komik oldun. Şu şap, bu da şap. Bak bu da benim şortum. Heh. Bu benim palyaçom. Hehe, çok komik gözüküyor. En iyisi evet. Neyse burada bitireceğim. Güzel video oldu. Kendinize yakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.